Dünya üzerindeki ülkeler coğrafi genişliklerine ve konumlarına bağlı olarak farklı zaman dilimlerine yayılan alanlara sahiptir. Bu zaman dilimleri yerel saatlerin belirlenmesinde ve günlük yaşamın düzenlenmesinde kritik bir rol oynar. Bu bağlamda üzerinde en fazla farklı zaman dilimi bulunan ülke olan Rusya, coğrafi büyüklüğü ve zaman dilimlerinin çeşitliliği ile dikkat çeker. Bu videoda Rusya'nın sahip olduğu zaman dilimlerinin nedenleri, dağılımı ve bu durumun ülke üzerindeki etkilerini inceleyeceğiz. Rusya, doğudan batıya doğru yaklaşık 9000 kilometre boyunca uzanan geniş topraklarıyla dünyanın en geniş yüzölçümüne sahip ülkesidir. Bu muazzam genişlik ülkenin toplam 11 farklı zaman diliminde yer almasına neden olur. Rusya'daki zaman dilimleri Kaliningrad, Moskova, Samara, Yekaterinburg, Omsk, Krasnoyarsk, Irkutsk, Yakutsk, Vladivostok, Magadan ve Kamçatka zaman dilimleridir. Rusya'nın en batısındaki Kaliningrad ile en doğusundaki Kamçatka arasındaki zaman farkı 11 saattir. Rusya'daki zaman dilimlerinin belirlenmesi tarihsel ve politik faktörlerin yanı sıra coğrafi gerçekliklere de dayanır. 1917'deki Rus devriminden sonra Sovyetler Birliği zaman dilimlerini standartlaştırmaya çalışmış, ancak bu süreç geniş topraklarda çeşitli zorluklarla karşılaşmıştır. 1991'de Sovyetler Birliği'nin dağılmasının ardından Rusya Federasyonu zaman dilimlerini yeniden düzenlemiş ve bugünkü haline getirmiştir. Rusya'nın farklı zaman dilimlerinde yer alması ekonomik ve sosyal hayat üzerinde önemli etkiler yaratır. Ülkenin farklı bölgelerinde iş saatleri, ticaret faaliyetleri ve günlük yaşam ritimleri değişiklik gösterir. Moskova'da iş saatleri başladığında Vladivostok'ta insanlar akşam yemeklerini yemeye hazırlanmaktadır. Bu durum ulusal çapta koordinasyon ve iletişimde zorluklar yaratabilir. Ancak modern iletişim teknolojileri bu zorlukları büyük ölçüde hafifletmektedir. Ekonomik olarak Rusya'nın enerji sektörü bu zaman dilimi çeşitliliğinden etkilenir. Ülkenin doğusundaki enerji üretim tesisleri ile batısındaki tüketim merkezleri arasında zaman farkı, enerji dağıtımı ve yönetimi konusunda özel planlama gerektirir. Enerji talebinin yüksek olduğu saatler farklı bölgelerde değişiklik gösterir ve bu da enerji yönetimini karmaşık hale getirir. Benzer şekilde finansal piyasalar ve uluslararası ticaret de bu zaman dilimi farklılıklarından etkilenir. Örneğin Moskova borsası açıkken doğudaki borsalar kapalı olabilir. Bu durum ticaret ve yatırım konularında zamanlamayı zorlaştırır. Uçuşlar, tren seferleri ve diğer ulaşım hizmetleri farklı zaman dilimlerinde koordine edilmelidir. Bu durum hem yolcular hem de hizmet sağlayıcılar için kafa karışıklığı yaratır. Örneğin Moskova'dan doğuya doğru uzun bir uçuş yapan yolcu saat dilimi değişikliklerinden dolayı birkaç saat kazanmış olur. Rusya'nın geniş coğrafyası ve zaman dilimi çeşitliliği kültürel ve bölgesel farklılıkları da beraberinde getirir. Ulusal bayramlar ve kutlamalar ülkenin farklı bölgelerinde farklı zamanlarda kutlanır. Rusya'nın bu özelliği ülkenin hem güçlü yanlarını hem de karşılaştığı zorlukları anlamak için önemli bir bakış açısı sunar.
Bir videonun daha sonuna geldik. Benzer videoların gelmesi ve kanalıma destek olmak için videoyu beğenip abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.